Bir de denge kesri diye bir kavram var arkadaşlar. Dengeyi kontrol diye geçiyor. Ee, bazen buna yalancı denge sabiti veya geçici denge sabiti isminde veriyorlar. Ve herhangi bir anda denge sabitine Q olsun demişiz. Ve bu Q'yu arkadaşlar siz hesaplıyorsunuz. Tabii nasıl hesaplıyorsunuz? Sağ taraf bölü sol taraf, yani denge sabiti hesaplar gibi bir Q denilen değeri siz hesaplıyorsunuz. Soruda zaten gerçek denge sabiti size veriliyor. Ve bu ikisini karşılaştırıyorsunuz. Eğer sizin hesapladığınız Q küçük çıkıyorsa tepkime dengede değilmiş ki sağa giderek dengeye gelecek. Eğer sizin hesapladığınız Q daha büyük çıktıysa demek ki dengede değilmiş ki sola giderek dengeye gelecekmiş. Eğer sizin hesapladığınız Q gerçek denge sabitine eşitse demek ki dengedeymiş. Çünkü bu dengeyi kontrol ediyorsunuz. Dengede midir? Değilse ne tarafa giderek dengeye gelir diye. Aslında en güzel açıklaması bir örnek üzerinden gidelim. Mesela tepkime verilmiş bize bir litrelik kapta sıfır birer mol X ve Y varmış. sıfır ikişer mol de Z ve T varmış. Dengedeki T kaç moldür diyor. Bakın tepkimeyi yazdım ve verilen mol sayılarını yerlerine yazdım. Şu anda bu tepkime dengede mi değil mi kontrol etmem lazım. O zaman şu siyahla yazdığıma göre bir denge sabiti hesaplar gibi bir Q hesaplıyorum arkadaşlar. Neydi? Sağ taraf bölü sol taraf. Bakın herkesin katsayısı bir ve gaz olduğu için sıfır iki çarpı sıfır iki bölü sıfır bir çarpı sıfır birden işlem sonucu dört çıkmış. Şimdi Q'yu dört bulduk. Gerçek denge sabitini zaten soru vermiş bize on altı. Bakın demek ki dengede değil. Ve burada bizim hesapladığımız Q küçük çıktığı için tepkime sağa giderek dengeye gelecek. Ve sağa doğru dengeye geleceği için arkadaşlar bakın soldakilere eksi eksi yazdım. Sağdakilere artı artı yazdım. Ve herkesin katsayısı aynı olduğu için hepsine A, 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 A değerleri verdim. Ve denge anda bakın sıfır bir eksi A mol bunlardan var. sıfır iki artı A mol de ürünlerden var. Ve artık nihayet tepkimemiz bakın dengeye geldi. Ve gerçek denge sabiti on altı verilmişti yazarak direkt ürünler bölü girenler yapıyorum. sıfır iki A artı çarpı sıfır iki A artı bölü sıfır bir eksi A çarpı sıfır bir eksi A. Ve her iki tarafın karekökünü alarak işlem sonucuna bakın A'yı sıfır sıfır dört bulmuşuz. Ve bize diyordu ki dengedeki T kaç mol? Bakın dengedeki T'ye biz sıfır iki artı A demiştik. O yüzden bulduğumuz A değerini burada yerine eğer koyarsak cevap sıfır yirmi dört mol olarak bulunmuş oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar dengeyi etki eden faktörler. Burada Le Chatelier prensibinden bahsedeceğiz. Le Chatelier diyor ki Dengedeki bir sisteme dışarıdan bir etki yapıldığında tabii ki dengesi ne olur? Bozulur. Ve sistem bozulan dengesini tekrar dengeye getirmek için bir çaba içerisine girişiyor. Ve sistem bu yapılan etkiyi azaltacak yönde hareket ediyor. Yani biraz etkiye karşı tepki olarak da düşünebilirsiniz. Tabii nelerdir bu etkiler? Mesela ilk olarak derişimin etkisi. Bakın mesela dengede bir tepkime yazmışız. Dengede şu anda. Hacim ve sıcaklık sabitken kaba azot gazı eklersek arkadaşlar sistemde azotun derişimi ne olur? Tabii ki de artar. E sistem artan azot derişimini ne yapacak? Azaltabilmek için dengenin yönünü sağa kaydırması lazım. Yani kısacası burada azot gazı eklenirse denge sağa kaymış oluyor. Ve sıcaklık arkadaşlar lütfen dikkat. Sıcaklık sabit olduğu için hiçbir zaman denge sabiti değişmez. Çünkü denge sabiti sadece ve sadece sıcaklıkla değişiyordu. Peki bizim tepkimemizin yönü, denge yönü sağa kaydığı için amonyak bakın başlangıca göre derişimi büyümüş oldu. Hidrojen sağa kaydığı için başlangıca göre derişimi küçülmüş oldu. Çünkü harcanıyor. Azot biraz daha iyi düşünülmesi gerekiyor. Çünkü ilk başta biz azotu ne yapmıştık? Eklemiştik. Azot eklediğimiz için derişimi o anda büyür. Ve sağa kayarak değerini küçültür, küçültür, küçültür ve ilk başlangıç haline göre azotun derişimi büyümek zorunda kalmış olacak. Çünkü denge sabitinin değişmez kuralı bağıntı eğer yerlerine yazarsanız azotun büyümek zorunda kaldığını matematiksel yorumdan da siz de çıkarabilirsiniz. Ve bunun bize grafik yorumları çok soruluyor. Bakın azot, hidrojen ve amonyak şu anda ilk denge anında ve derişimleri ne güzel sabit. Peki biz şimdi azot gazı ekleyince amonyan derişimi sağa kaydığı için ne oldu? Bakın amonyan derişimi arttı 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 ve sabitlendi. Sağa kaydığı için hidrojen ne oldu arkadaşlar? Harcandı. Bakın hidrojen derişimi azalıyor azalıyor ve dengeye gelince sabitleniyor. Peki biz azot gazı eklediğimiz için eklenir eklenmez bakın azot derişimi direkt bir pik yapıyor. Artışa neden oluyor. Sonra denge sağa kaydığı için azalıyor, azalıyor, azalıyor ve eski haline kadar gelemiyor. Çünkü azotun derişiminin ilk başlangıca göre büyümüş olması gerekiyor. Yine aynı tepkime için bir de şundan bahsetmişiz. Hep eklemek mi olacak diye. Bakın bir de hidrojen gazı çekilirse diye sormuşuz. Eğer arkadaşlar hidrojen gazını çekersek sistemde hidrojenin derişimi azalır. Sistem azalan derişimini artırmak için dengeyi tabii ne yapacak? Sola kaydıracak. Ve sola kaydığı için ve sıcakta sabit olduğu için arkadaşlar denge sabiti yine değişmemiş olacak. Peki sola kayınca amonyan derişimi ne oluyor arkadaşlar? Harcanacağı için azalır. Sola kaydığı zaman azot büyüyeceği için derişimi büyür. Ama hidrojen ilk etapta ne yapmıştık? Çektik. Çektiğimiz için derişimi küçüldü ve sola kayarak derişimi büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor ama ilk başta hidrojeni çektiğimiz için sayısal değeri de başlangıca göre Azalmış olacak. Yine bunun ispatını tepkimenin denge bağıntısını yazarak denge sabitinin değişmez kuralına dikkate alarak hidrojenin azalmak zorunda kalacağını siz de görebilirsiniz. Bakın derişimleri yine sabitken sola kaydığı için bakın azotun derişimini artırmışız. Amonyağın derişimini azaltmışız. Ama hidrojeni ilk etapta çektiğimiz için bakın derişimi bir azaldı. Sonra sola kaydığı için hidrojen derişimini artırıyor artırıyor ama ilk değerine kadar getiremediği için hidrojenin derişimine azalmıştır dedik. Buraya bir not düşmüşüz ama bu tepkime için diyor. Kaba kalsiyum karbonat katısı eklenirse denge ne olur diye soruyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz katılar denge bağıntısına alınmayacağı için burada denge sağda kaymaz, sola da kaymaz. Yani şu iki katıdan eklemek veya çekmek denge bağıntısını, dengeyi bozmaz. Çünkü katılar denge bağıntısında yer almadığı için. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edin çünkü biraz tehlikeli. Peki kaba karbondioksit gazı eklersek bu normal denge bağıntısına alınan bir madde için olduğu için problem değil. Karbondioksit gazı eklersek miktarı büyüyeceği için denge sola kayar ve sola kaydırmışız. Ve sola kaydığı zaman olan durumların değişikliklerine bir bakalım. Mesela sola kayınca kalsiyum karbonatın mol sayısına bakın artar demişiz. Sonuçta katıların da bir molü vardır. Sola kaydığı için katının mol sayısı büyüyecek. Ve sola kaydığı için diğer kalsiyum oksit katısının mol sayısı küçülecek. Peki kalsiyum karbonatın bize derişimini sorarsa şu köşeli parantez. Biliyorsunuz arkadaşlar katıların derişimi olmadığı için denge bağıntısına alınmaz diyoruz ya. Katıların derişimi olmaz fakat katılar e, derişimi olmadığı için biz onların derişimine sabittir deriz. Yani kalsiyum karbonatın derişimi değişmez kabul ederiz. Ve diğer kalsiyum oksit de katı olduğu için onun da derişimine değişmez deriz. Ve tepkime sola kaydığı zaman karbondioksitin bize derişimini sormuş. Bunun en güzel yanıtı şu. Arkadaşlar bu tepkimin denge bağıntısını yazarsak bakın karşımıza bu çıkıyor. Ürünler bölü girenlerden bu çıkıyor. Ve sıcaklık sabit olduğu için denge sabiti değişmez olduğundan dolayı karbondioksitin derişimi de değişmeyecek. Değişmez olduğundan dolayı da karbondioksit bakın derişimi sabitleniyor. Yani az önce anlattığımız ekleme çekme işlemlerine bakın az da olsa artma ve azalmalar meydana gelmişti. Ama burada karbondioksitin değeri yine aynı yerine gelmek zorunda kalıyor. Lütfen bu nottaki tepkimeye biraz dikkat edin. Biraz tehlikeli görünüyor çünkü. İkinci denge etkeden faktörlerden birisi de basınç hacim değişimi. Bakın bir amonyak sentezini yazmışız ve demişiz ki sabit sıcakta sistem dengedeyken kabın hacmi azaltılırsa denge ne tarafa kayar diye soru soracaklar. Biz de şuradan gelelim. Eğer kabın hacmini azaltırsak bakın basınç artar. Tabi sistem ne yapacak? Artan basıncını azaltma yoluna girecek ve azaltabilmek için gaz mol sayısı az olan tarafa kaysın ki Basıncını düşürebilmiş olsun. Peki burada gaz mol sayısı farkındaysanız az olan taraf sağ taraf olduğu için denge burada sağa kaymış oluyor. Ve sıcaklık arkadaşlar sabit kaldığı için denge sabitimiz de değişmez. Peki denge sağa kaydığına göre o zaman azotla hidrojenin bakın mol sayıları azalmış. Ürün olan amonya mol sayısı büyümüş. Yalnız derişim sorduğu zaman lütfen dikkat. Derişim. Derişimin formülü mol bölü hacimdi. Arkadaşlar ilk başta biz kabın hacmini ne yaptık? Azalttığımız için ilk etapta herkesin derişimi o anda arttı. Ve denge burada sağa veya sola kayması hiç önemli değil. Hacimden dolayı derişim arttığı için herkesin derişimi artmak zorunda kalıyor. Lütfen bu sorularda dengenin sağa sola kaydığı tabii ki de önemli ama maddenin mol sayısının mı ne olduğu, derişiminin mi ne olduğunun sorusunu, yani hangisinin sorulduğuna lütfen dikkat edin. Bakın bir mol grafiği çizmişiz. Direkt sağa kaydığı için azotla hidrojenin bakın mol sayıları azalmış azalmış. Amonyak sağda olduğu için onun mol sayısı büyümüş. Bir problem yok burada. Yalnız derişim biraz tehlikeli bakın. Biz ilk etapta hacmi azalttığımız için herkesin derişimi bakın o anda büyümüş, büyümüş, büyümüş. Ve denge sağa kaydığı için bakın amonyak büyümeye devam edecek. Bakın zaten büyümüştü, büyümeye devam etmiş ve dengeye gelmiş. Hidrojen ise ilk etapta zaten derişimi büyümüştü. Sağa kaydığı için derişimi biraz küçültüyor. Küçültüyor, küçültüyor, küçültüyor ama başlangıca göre yine büyümüş kalıyor bakın. Peki az, azot ne olmuştu? İlk başta hacmi azalttığımız için derişim o anda büyümüştü. Tabi denge sağa kaydığı için büyümüş olan değer küçülüyor küçülüyor ama başlangıca göre yine büyümüş oluyor. Bakın üç maddenin üçü de başlangıca göre derişimleri büyümüş oluyor. Arkadaşlar burada da bir not vermişiz. H iki ve C L ikiden H C L oluşum tepkimesi. Dengedeyken arkadaşlar kabın hacmi azaltılırsa biliyorsunuz gaz mol sayısı az olan yere kayması lazım dengede. Ama burada gaz mol sayıları bakın görüyorsunuz iki mol girmiş iki mol çıkmış. Gaz mol sayıları eşit olduğu için burada tepkimenin dengesi bozulmaz. Yalnız denge bozulmayınca tabii ki de maddelerin hepsinin e, mol sayılarına bakın bir değişiklik görülmüyor. Ama kabın hacmi azaltıldığı için herkesin derişimi büyümüş oluyor. Bakın mesela bu olayın hidrojen gazının mol grafiği bakın mol sayısı değişmiyor, sabit. Ama hidrojen gazının derişimine bakarsak bakın hacim azaltılır azaltılmaz derişim büyümüş ve denge bozulmadığı için büyümüş olan derişimi sabit bir şekilde devam ediyor.
Denge etki eden diğer faktör ise arkadaşlar sıcaklık. Bakın bir amonyak sentezi şu anda egzotermik tepkime ve hacim sabitken bu sıcaklığı eğer artırırsak bakın denge sola kayar demişiz. Çünkü şu anda ısımız nerede? Sağ tarafta. İşte şu anda bu ısı. Sıcaklığı artırmak aynı ısı eklemek gibi düşünün. Isı eklenirse tabii ki denge ne olacak? Tersi tarafa, yani dengeyi sola kaydıracak. Ve sola kayınca bakın azotun derişimi büyüyor, hidrojenin derişimi büyüyor ve sola kaydığı için amonyağın derişimi küçülüyor. Artık arkadaşlar denge sabitinin değişme zamanı geldi. Çünkü denge sabiti sadece ve sadece sıcaklıkla değişiyordu. Bakın denge sola kaydığı zaman ürünlerimiz ne oluyor arkadaşlar? Küçülüyor. Girenlerimiz ne oluyor? Büyüyor. Ve bu işlemin sayısal sonucu ne oluyor? Tabii küçülüyor. İşte sıcaklık arttığı için artık egzotermik tepkimelerin denge sabitinde de düşme oluyor. Eğer tepkime endotermik olsaydı tabii ki de bu olayın tersi olurdu. Burada da bir not almışız arkadaşlar. Mesela sıcaklık artarsa, sıcaklığını artırdık. Denge tabii sola kaydı. Peki denge sola kaydığı için geri tepkimin hızına ne demişiz? Artar demişiz. Yalnız sanki ileri tepkimin hızına da azalır diyesimiz gibi bir sonuç çıkacak gibi ama arkadaşlar burada sıcaklık. Hatırlarsanız sıcaklık bütün tepkimelerin hızını artırır. O yüzden bu denge ister sola kaysın ister sağa kaysın geri yöndeki hızda ileri yöndeki hızda artar. Eğer soğutma yapılsaydı nereye kayarsa kaysın denge ileri ve geri tepkinin hızı da düşmesi gerekecekti. Son olarak bir not şeklinde de katalizörün görevini öğrenelim. Arkadaşlar katalizör hatırlarsanız aktivasyon enerjisini düşürüp tepkimeleri hızlandıran maddelerdi. İşte bakın katalizör dengedeki bir sisteme eklenirse sistemin dengesini bozmuyor. Yani sağa sola kaydırmıyor. Bu katalizör ancak dengeye gelmemiş tepkimenin daha çabuk, yani daha hızlı dengeye gelmesini sağlamış oluyor. Ve denge sabitini hiçbir şekilde etkilemiyor. Çünkü denge sabitini sadece ve sadece sıcaklık değiştiriyordu. Ve katalizör ileri ve geri tepkime hız sabitini aynı oranda artırıyor. Bakın aynı oranda artırdıkları için aslında denge sabiti o yüzden katalizörden etkilenmemiş oluyordu. Yine hatırlarsanız hız sabitleri sıcaklık, katalizör ve temas ile değişiyordu. Ama denge sabiti ise sadece sıcaklıkla değişiyordu. Arkadaşlar denge ile ilgili şöyle birkaç soru çözecek olursak. Mesela sorumuz diyor ki bir litrelik kapta iki atmosfer basınç yapan amonyak gazı ayrışarak dengeye ulaşıyor ve denge anındaki toplam basınç iki nokta sekiz A T M ise kısmi basınçlar türünden denge sabiti yani K P'nin değerinin kaç olacağını soruyor. Peki şöyle bir tepkimeyi yazarsak eğer iki amonyak N iki artı üç H iki. Arkadaşlar şimdi bu tepkimede iki atmosfer basınç yapan amonyak gazı konulmuş. Ve başlangıçta ürünlerden konulmamış. Tabii ki de bu doğal olarak sağ tarafa doğru giderek dengeye ulaşacak. Ve denge anındaki toplam basınç iki nokta sekizmiş. Peki katsayılara orantılı bir şekilde ifade yazarsak, mesela katsayısı iki olduğu için bunun bas-, iki P'lik bir azalma olursa bu azottan P'lik olur, hidrojenden de üç P'lik olur. Denge anında farkındaysanız iki eksi iki P basıncımız var. Denge anında P basıncımız var. Denge anında üç P basıncımız var. Ve bu basınçların toplamı iki nokta sekiz A T M yapacakmış. Peki bu basınçların hepsini birden toplarsanız buradan ne çıkıyor arkadaşlar? iki artı iki P eşittir iki nokta sekiz. Buradan iki P eşittir sıfır nokta sekiz. P ise buradan arkadaşlar sıfır nokta dört çıkıyor. Peki P sıfır nokta dört ise demek ki bu hidrojenin basıncı P yerine sıfır nokta dört koyarsak bir nokta iki, P yerine burada sıfır nokta dört koyarsak sıfır nokta dört A T M basınç. Burada P yerine sıfır nokta dört koyarsak sıfır nokta sekiz, ikiden çıkarırsak bir nokta iki. Ve bize K P sorduğu için direkt ürünler bölü girenler yaparsak bakın bir nokta ikinin küpü bölü bir nokta ikinin karesi çarpı şurada çarpı bir de ürünlerimizde sıfır nokta dört varmış. Ve bu işlem sonucunda bakın bir nokta ikiler birbirlerini sadeleştirdiği zaman yukarıda bir nokta iki kalıyor. Yukarıda bir de sıfır nokta dört olduğu için çarpım sonucu sıfır nokta kırk sekiz diye bir sonuç çıkıyor. Yani cevap bol olmuş oluyor. Arkadaşlar şimdi diğer soruya bakacak olursak bir tepkime verilmiş bir litrelik kapta dengededir diyor. Ve diyor ki dengedeki X Y iki iki mol, Y iki bir mol, X Y dört üç molmuş. Ve ileri tepkimenin hız sabiti de dört buçuk olduğuna göre diyor geri tepkimenin, tepkimenin hız sabiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar bizim tepkimemiz X Y iki artı Y iki hepsi de zaten gazmış. X Y dörtmüş. Ve diyor ki denge anında lütfen dikkat, bizim zaten denge anının değerlerini vermiş. X Y ikiden iki mol varmış. Y ikiden bir mol varmış. Ve X Y dörtten üç mol varmış. Ve şu anda denge anı. Ve hacimler de bir litre olduğuna göre hepsinin molarite değerleri de zaten aynısı oluyor. Peki biz buradan geri hız sabitine nasıl geçeceğiz derseniz, denge sabiti hatırlarsanız ürünler bölü girenlerden hariç olarak ileri hız sabitinin geri hız sabitine bölümüyle de bulunuyordu.
O zaman ben burada denge sabitini bulmam yeterli. Bakın denge sabiti direkt ürünler bölü girenler yapıyorum. Bunlar zaten hacim bir olduğu için molarite oluyor. üçün birinci kuvveti bölü ikinin birinci kuvveti çarpı birin birinci kuvveti. Yani denge sabitimiz üç bölü iki çıktı. Bu denge sabiti üç bölü iki yerine koyarsak üç bölü iki eşittir. Soru vermiş, ileri hız sabitini zaten dört buçukmuş. Buradan bize geri tepkimenin hız sabitini soruyor ki o da geri tepkimenin hız sabiti dokuz bölü üçten direkt üç cevabı çıkmış oluyor. Yani cevap C olmuş oluyor. Arkadaşlar başka bir denge sorusu çözersek mesela bize bir grafik verilmiş ve A B C maddelerinin derişim değişimlerini vermiş ve hepsi de gaz fazındaymış. Ve tepkimenin bize K C değerini sormuş ama bizim şu anda karşımıza bir tepkime yok. Peki grafikte azalan maddelerin farkındaysanız A ve B. Demek ki burada A ve B maddeleri bizim girenler oluyor. C maddesi büyüdüğüne göre o da ürünlerimiz oluyor. Peki A maddesi farkındaysanız başlangıçta ne kadarmış? Derişimi üç A'ymış. Sonra üç A değeri kaça düşüyor arkadaşlar farkındaysanız? iki A'ya düşmüş. iki A'ya. Demek ki bu arkadaş A molar azalmaya uğramış. Peki B maddesi ise başlangıçta bakın o da üç A'ymış. Sonra kaça düşmüş B maddesi? A'ya düşmüş. Demek ki bundan da iki A harcanma var. C maddesi ise bakın başlangıçta sıfırmış. Peki sıfırdan üç A'ya kadar çıktığına göre demek ki ondaki oluşma miktarı da üç A'ymış. Peki hatırlarsanız bu değişim miktarı katsayılarla orantılıydı. O zaman ben bu A, iki A, üç A'nın katsayılarla orantılı olacak şekilde A'nın katsayısına bir dersem B'nin katsayısı direkt iki olur. C'nin katsayısı direkt üç olur diye tepkimenin bakın denklemini çıkardım ortaya. Ve bize de K C değeri sorulduğuna göre zaten grafikteki değerlerde molarite olduğu için direkt ürünler bölü girenler. Yani ürün üç A'nın farkındaysanız direkt küpünü alıyorum. Bölü iki A'nın birinci kuvvetini alıyorum. Çarpı A'nın karesini alıyorum. Farkındaysanız A kare, A küp ve A küpler birbirlerini götürdüğü zaman direkt cevap üçün küpü yirmi yediden direkt cevap yirmi yedi bölü iki cevabını çıkarmış oluyor bize. yirmi yedi bölü iki. Yani cevabın C olduğunu görmüş oluyorsunuz. Arkadaşlar başka bir denge sorusuna bakarsak diyor ki V litrelik bir kaba birer mol X ve Z gazları konularak tepkimenin dengeye gelmesi sağlanıyor. Ve hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bizim tepkimemizde hepsi zaten gazmış. X ile Y girmiş ve Z maddesi artı ısı açığa çıkmış. Diyor ki birer mol X ve Z konuyor. Bakın bundan X'ten bir mol konuyor, Z'den bir mol konuyor ve farkındaysanız Y'den konulmamış. O zaman bu X ve Z'den birer mol konursa bu tepkime ne tarafa gitmesi gerekir ki dengeye ulaşsın? Bu tepkime bir kere sağ tarafa doğru gidemez. Çünkü sağ tarafa doğru gitmesi için soldaki Y maddesi yok ki harcanabilsin.
Demek ki bu olayda bu tepkimenin mecburi olarak sol tarafa gitmesi lazım ki sol tarafa gidince arkadaşlar bu harcansın, diğer iki maddede oluşmuş olsun. Peki bu durumda mesela herkesin katsayısı aynı olduğuna göre demek ki bu n mol ise bu da n mol olur, bu da n mol olur. Peki ne diyor soru? Hangileri doğrudur? Başlangıçta geri tepkime ileri tepkimeden hızlıdır. Bakın benim tepkimem sola doğru giderek dengeye ulaşma süreci gösterdiğine göre demek ki geri tepkime hızı daha yüksek olmalı. Yani birinci yargı doğru olmuş oldu. Dengede diyor X'in miktarı bir molden fazladır. Bakın X'in miktarı zaten bir moldü. Sola doğru gittiği için dengedeki mol sayısı bir sayısından fazla oluyor. Yani ikinci yargı da doğruymuş. Sistem diyor dengeye ulaşıncaya kadar kaba yapılan basınç artar. Peki buna bir yorum getirelim. P V N T işlemini eğer e, yorumunu düşünürsek, bakın soruda zaten hacmin sabit olduğunu söylemişlerdi. Sıcaklık da sabit, R zaten sabit. Peki şu anda bu tepkim arkadaşlar sola doğru giderken farkındaysanız n mol bir kayıp var. Ama artı iki n mol yeni gelen var. O zaman burada net mol sayısında ne oluyor arkadaşlar? Bir artış. O zaman net mol sayısında bir artış varsa o zaman basınçta da bir net artış olacak. Bu dengeye ulaşıncaya kadar olan süreç. Demek ki basınç da artıyor. O yüzden bu sorunun cevabı bir iki üç yani Edirne olmuş oluyor. Arkadaşlar başka bir denge sorusuna geçersek bir tepkime verilmiş ve bize ileri hız sabiti ve geri hız sabiti değerlerini vermiş ve hangileri doğrudur? Diyor ki dengede geri tepkime hızı ileri tepkimeye göre daha hızlıdır. Arkadaşlar lütfen böyle bir yanılgıya girmeyin. Sayısal değerler bunlar hız sabiti ama bize hız sabiti demiyor. İleri ve geri hızlarından bahsediyor. Ve sistemimiz şu anda dengede. Biliyorsunuz dengedeyken ileri tepkimenin hızı geri tepkimenin hızına eşittir. Yani böyle bir şey yok. Yanlış olmuş oluyor. Ve tepkimenin bize K C denge sabitini sormuş. Denge sabitinin hız sabiti cinsinden değeri hatırlarsanız ileri hız sabitinin geri hız sabitine bölümüyle bulunuyordu. E, ileri sabit hız sabiti sekizmiş. Sonra diyor ki geri hız sabiti on sa o zaman gerçek denge sabitimize kaç oluyor? sıfır nokta sekiz olmuş oluyor ki o zaman bu doğru olarak verilmiş. Ve K P ile K C eşitliği. Hatırlarsanız K P ile K C eşitliğinde formül R T üzeri delta N. Delta N hatırlarsanız ürünlerin katsayılarından girenlerin katsayılar toplamının farkı anlıyordu ve sadece gazlar. Peki bizim tepkimeye bakarsak bakın ürünlerin katsayılar toplamı iki. Girenlerin katsayılar toplamı o da iki. O zaman ikisi de iki eksi ikiden ne oluyor? Delta N'imiz sıfır. Peki tepkimenin delta N'i sıfırsa o zaman burada K P ile K C değerleri ne olur arkadaşlar? Birbirlerine eşit olur. Yani anladığınız üzere sadece birincisi yanlış, iki ve üç doğru. Yani cevap burada E şıkkı olmuş oluyor.
Arkadaşlar başka bir denge sorusu çözersek diyor ki bir kimyasal denge tepkimesinde sabit sıcaklıkta diyor hacim değişikliğinin dengeyi etkilemediği görülüyormuş. Ve sıcaklık artırıldığında ise denge sabitimizin değeri azalıyormuş. Bir kere arkadaşlar hacim değişse bile dengeyi bozmadığına göre o zaman hatırlarsanız mesela hacim azalırsa gaz mol sayısı az olan yere kayardı. Böyle bir bilgimiz var. Peki burada hacim değişmesine rağmen demek ki denge neden bozulmuyor? Demek ki girenlerle çıkanların yani gaz katsayıları, gaz katsayıları toplamı eşit olacakmış. İlk anlayacağımız tepkime bu olmalı. Peki diğerinde ise ne diyor? Sıcaklık artıldığında denge sabiti azalıyor. Demek ki ya endotermik ya egzotermikten bahsediyor. Peki sıcaklık artıp denge sabitini düşürdüğüne göre demek ki tepkimede ne olmasını isteniyor bizden? Egzotermik bir tepkime olmasını istiyor. O zaman ben şıklardan hem egzotermik olsun hem de gaz katsayıları toplamı sağ taraf sol tarafa eşit olsun. Eğer şıkları şöyle bir kontrol ederseniz bakın A şıkkında hem ısı sağda egzotermik hem de bakın herkesin fiziksel hali gaz. üç mol gaz girmiş, üç mol gaz çıkmış. Demek ki gaz katsayıları toplamında eşit olduğuna göre o zaman A şıkkındaki seçenek bizim istediğimiz bir tepkime olabilirmiş. Başka bir denge sorusuna bakacak olursak arkadaşlar diyor ki bir pistonlu kap içeride bir denge var. Tepkimeyi yazmış ve şu anda dengede. Musluk açılarak kaba bir miktar aynı sıcakta helyum gazı gönderiliyor. Arkadaşlar helyum gazı gönderirsek biliyorsunuz gazlar konusunda bu piston ne olur arkadaşlar? Helyumdan dolayı yukarı çıkar. Peki piston burada yukarı çıkarsa o zaman ben bu denge sorusunu hacim artarsa diye sormuş oluyor değil mi arkadaşlar? Peki şimdi hacim artarsa o zaman denge ne tarafa kayacak? Hatırlarsanız hacim artarsa basınç düşer. Sistem düşen basıncını büyütmek için gaz mol sayısı çok olan yere kayacak. Yani burada gaz mol sayısı çok olan yer farkındaysanız ne taraf gaz mol sayısı çok? Sol taraf. Demek ki bu tepkime denge sola kayacak. O zaman sorduğu sorulara bakarsak demiş ki sistem girenler yönüne kayar. Sola kaydığı için o zaman doğru. Tepkimedeki tüm maddelerin derişimleri azalır. Arkadaşlar bir kere helyumdan dolayı hacim arttı değil mi? Hacim arttığı için şu üç maddenin o anki molar derişimleri ne olur? Azalır. Ve denge var ya, ister burada sola kaysın ister sağa kaysın, bunu daha önce söylemiştik. Derişimleri o anda düştüğü için nereye kayarsa kaysın denge, tüm maddelerin derişimleri de azalmış haliyle kalır. Ve denge sabiti. Biliyorsunuz denge sabiti sadece sıcaklıkla değişiyordu. Ve bizim soruda sıcaklık sabit olduğuna göre denge sabitimizin değeri de hiçbir şekilde değişmeyecek. Yani doğru. O zaman bu sorunun cevabı hepsi doğru. Yani Edirne şıkkı olmuş oluyor.
Arkadaşlar başka bir denge sorusuna bakacak olursak bize bir önce bir e, derişim zaman grafiği verilmiş ve tepkime verilmiş. Farkındaysanız delta H pozitif. Yani tepkimemiz arkadaşlar endotermik. Şöyle ısıyı sol tarafa yazdım. Diyor ki grafikteki diyor T bir T iki zaman alanında gerçekleşen değişim nasıl, hangisini elde etmiş olacak? Hangisi sağlar? Farkındaysanız T bir ile T iki arasında X ve Y, X ve Y'nin X'de ne olmuş arkadaşlar? Azalmış. Z ile T'nin X'de ne olmuş? Artmış. Yani bu grafiğe göre denge ne tarafa kaymış grafiğe göre? Farkındaysanız grafik yani denge sağa kaymış. Ki X, Y azalsın, Z, T oluşsun. Peki biz burada dengeyi sağa kaydıran bir madde bulacağız. Ama lütfen eğrilerin yönelimleri de doğru olacak. Mesela sıcaklığı artırmak. E, ısımız solda olduğuna göre sıcaklığı artırsak ne olur arkadaşlar? Denge sağa kayar. O zaman bizim istediğimiz değer gerçekleşmiş olur. Ama sıcaklığı azaltmak dediği zaman dengeyi sola kayacağı için bizi zaten istemediğimiz şey bu. Kaba bir miktar X gazı ilave etmek. Arkadaşlar X gazı ilave edersek hakikaten de denge sağa kayar. Sağa kaydığı zaman belki Z ve T'nin hakikaten durumu böyle olur. Ama kaba biz X gazı ilave edersek X'in şuradaki değeri görebiliyorsunuz. Birdenbire bir ani çıkış yukarıya gider ve sağa kaydığı için bir azalmaya gelişmesi lazım. Ama bizim X ve Y maddesi normal bir şekilde azalmış olarak grafiği istediği için, yani üçüncü yargıda denge istediği kadar sağa kaysa bile e, bizim grafiğimizin bilgileri bununla uyumlu olamıyor. O yüzden bu biraz daha tehlikeli bir soru grubuna girmiş. O yüzden cevabımız sadece bir olduğu için yalnız bir, yani A şıkkı elde edilmiş oluyor.